Ah be. Önümde dur kardeşim. Eyvallah. Tamam. Şimdi buraya Q gelecek. Ah yedim. Neyse bizim çocuk da ulti attı. Abi hayır! No! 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 İnanılmaz. Çok iyi ya, yemin ediyorum çok iyi ya. Efsane amına koyayım. <laughs> Abi İnanılmaz ya.
Is not lost.
Şu minyonu alabilir miyim? Abi ciddi misin? W mu verdin ya? Bir tane potum yedi şu anda mesela. 2 level genelde E veriyorlar. Burstlemek için. Çok hasar vuruyor çünkü QE 2 level'da. Çok fazla hasar vuruyor. W vermiş direkt. Değişiyor ama duruma göre. Mid lane'imiz öldü. Okey.
To serve the greater good.
Şu an 1 milyona daha yaklaşacak almak için. O milyona yaklaştığında şuna yaklaşır mı bakayım.
There is no other way.
Tamam. Keseceğiz diyecektim de diyemeden kestim. TP'si yok şimdi. Bu kadar wave'in komple tamamını kaybedecek abi. 10 saniye doğma süresi artı yürüme süresi.
Spirit is not lost.
<sighs> Kolay yani. Fiora yetişecek büyük ihtimalle buraya. Yetişecek mi bakalım? Yetişecek ama ulti açacak büyük ihtimalle bana. Ah. Bu takası almam mümkün değil. Hatta üstüne öldüm. Anladım abi.
How should I proceed?
Bana karşı Riven oynamak istemezsiniz, emin olun. Uf, İlk defa böyle bir başlangıç yaptım mesela. Bakalım ne olacak. Merak ettim şu anda.
Prepare to be
Bayağı bir AD kazanmış olduk. Artına üstüne Fiora karşı bayağı bir armorum oldu. Ve botumu da Mercury çizmesi yapacağım bu oyun. Çünkü CC var rakipte. Lux artı Morgana'nın. Xayah'ın bayağı bir var. İlk eşya koruyucu çektim.
Choose your own path.
İlk defa yapıyorum. Çok merak ettim. Nasıl bir etki göreceğiz bu eşyadan. Şurada bir tane ward lazım.
What
Atmak istemiyordum ultimi. Flash'la birlikte Xayah falan atarım diye düşünüyordum.
No more
Ne? Neyse.
My hands are stained.
Okey. Ya ölme. Tamam, ölmedi, güzel.
Stand. Cannot go unpunished. No looking back.
What? Tamam, bu adam tilt abi.
Those
Bakarız şimdi, çözmeye çalışırız.
cannot go unpunished.
Öldüm galiba. Ah, onu da alırdım ya. Şunu da alırdım abi. Oynayamadım ama. Çok vurdu. Nunu. Nunu full ultiyi yedim üstüne Lux'ın. Ne yapıyorlar abi? Bakalım Xayah geldi.
That was just another page of
Okey.
so long I have wandered.
Bu kardeşimiz beni bayağı istiyor. Ah, öldüm.
Bu adam intliyor ama ben buna bir şey yapamam.
Almost dead.
Nereye attın lan adamı?
I can but
Niye böyle oldu? Fiora bozuk işte diyorum ya. Char bozuk yani. Bunun benimle falan alakası yok. O char'ın her oyun banlanmasının tek sebebi bu adamın, bu char'ın bu kadar aptal ve bozuk olması yani. Öyle bir şey yok çünkü.
What conflict
Çok acayip char ya.
Learn from your mistakes. Seriously, so long I've wandered.
He he, bu herkes çok güzel ya. Şey, ne diyorum lan? Konuşamadım.
Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin.
Bu efsane abi.
Ben DJ Ercik. Yalnız bakın ki bazı kişiler benim videolarımı kullanıyorlar. Gerçekten çok yanlış bir davranış. Ya kimse kimsenin videosunu kullanamaz. Bu bir sanal alem. YouTube diye bir site. Lütfen haddinizi bilin arkadaşlar.
<laughs> Efsane ya.
Haddinizi bilmiyorsanız ananızı avradınızı ben sikerim. Tamam mı? Ananızı avradınızı Gelmişini geçmişini sikim. Orospu çocuğun piçleri lan ha. Amına kodum 3 kuruşluk adamlar adamsınız lan siz. Ha?
Abi inanılmaz.
Yorum yazmayı bilmeyen orospu çocukları lan. Ha? Hepinizin anasını sikim lan. Hepinizin avradını sikim lan.
Abi mükemmel bu ya.
Hepinizin kız bacısını sikim lan.
<laughs> Mükemmel ya.
Amına kodumun evlatları. Lan kim davranış?
Bak şurası çok iyi. Sakinden giriyor ya böyle. Sakinden. Ya oğlum ne biçim iş yapıyorsunuz lan? Ha? Yorum mu atıyorsunuz lan? Ha? <laughs> Abi sakinden giriyor ya böyle. Yavaştan yani şey. Ha? Ne yapıyorsunuz lan siz? Ha?
Ya kimse kimsenin videosunu kullanamaz.
Ha?
Bu bir sanal alem.
Kullanamaz.
YouTube diye bir site. Lütfen haddinizi bilin arkadaşlar.
Haddinizi bilin.
Haddinizi bilmiyorsanız ananızı avradınızı ben sikerim. Tamam mı? Ananızı avradınızı gelmişinizi geçmişinizi sikim. Orospu çocuğun piçleri lan ha. Amına kodum 3 kuruşluk adamlar adamsınız lan siz. Ha? Yorum yazmayı bilmeyen orospu çocukları lan. Ha? Hepinizin anasını sikim lan.
Adamın burasına gelmiş bence.
Hepinizin avradını sikim lan. Hepinizin kız bacısını sikim lan.
<laughs> Abi bu efsane ya. İnanılmaz yani. Dünyanın en doğal sinirlenme videosu bence yani.